Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size AutoCAD'i ücretsiz öğrenci sürümüyle birlikte nasıl kurarız bundan bahsedeceğim. AutoCAD'i kurmak için önce Google'a AutoCAD yazıyoruz arkadaşlar. Autodesk uygulamasına girmemiz lazım. Autodesk'in kendi sitesine girdikten sonra arkadaşlar, evet şu şekilde ücretsiz deneme sürümünü indirin diyor arkadaşlar. Buna tıklıyoruz, ücretsiz deneme sürümünü indirine. Sonra AutoCAD, bunlar biraz daha ücretli uygulamalar. Bizim deneme, indirmek istediğimiz deneme sürümü AutoCAD. Bu deneme sürümü, sürümü olarak inmiyor bu arada, haberiniz olsun. Öyle yazdığına bakmayın, biz öğrenci planını uygulayacağız. Sonraki diyoruz. Tekrar sonraki diyoruz. Sonra diyor ki bu yazılımı şu kimlikle kullanacağım. Öğrenci veya eğitmen dediğimiz zaman arkadaşlar eğitim topluluğuna git diyor. Eğitim topluluğuna gide tıklıyoruz arkadaşlar. Bizim burada eğer varsa, yani daha önce Autodesk'i indirdiysek bir kullanıcı adımız. Şu an benim yan sekmede şurada indiriyorum AutoCAD'i şu an. Hani video hızlı olsun diye direkt uygulamayı açtı. Kullanıcı adı ve şifre istiyor. Yani bunu daha doğrusu telefonunuza bir mesaj gönderiyor öğrenci olup olmadığınıza dair. Onları girdikten sonra arkadaşlar direkt zaten bu sayfa çıkıyor. Autodesk'in tüm ürünleri. Tüm ürünler çıktıktan sonra burada görülen AutoCAD bölümüne tıklamamız gerekiyor. AutoCAD, bu AutoCAD for Mac. Bu direkt zaten ürünü al diye geçiyor. Hepsi ürünü al diye geçiyor ama bunlar ücretli arkadaşlar. Bizim indirdiğimiz Windows altmış dört bit için AutoCAD. AutoCAD'e tıklıyoruz. Şu an yükleniyor. Tekrardan yükleye tıklamayacağım arkadaşlar. Yükleye tıkladıktan sonra aşağısında bir kabul et butonu çıkıyor. Kabul et butonu da çıktıktan sonra şu şekil bir dosya iniyor arkadaşlar. Bu dosyayı masa üstüne alıyoruz. Masa üstüne aldıktan sonra AutoCAD çift tıklayıp üzerine ileri ileri deyip kurulumunu gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Daha detaylı da anlatacağım. Masa üstüne indiriyoruz bu şekilde kurulum dosyasını. Bilgisayar yavaş yavaş kuruyor kendi kendine arkadaşlar. Öğrenci sürümü. Dediğim gibi ücretsiz bir sürüm bu AutoCAD'in. Onay istiyor. Evet diyoruz bunu. Ben buraları açıkçası hızlandırmayı düşünüyorum videoda.
Evet, şimdi video yüklendi. Biraz uzun sürdü. Launch now diyoruz. <clears throat> Şimdi açmasını bekliyoruz arkadaşlar. AutoCAD'i kurduk arkadaşlar. Şimdi ilk ayarlarını yapıyoruz. Az önce OK dedik. İlk kurulduğu için biraz yavaş açıyor. Şu an yükleme tamamlandı. Şimdi buradan e, bizim AutoCAD'e kuruş yaparken girdiğimiz I D'yi gireceğiz arkadaşlar. Sonrasında normal bir şekilde kullanmaya devam edebiliriz. Bilginiz olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler.